Merhaba arkadaşlar. Bugün otobüs simülatör oyununu oynayacağız. Uzun zamandır video çekemiyordum. Şöyle bir kamera tasarımı falan yaptım. Şimdi oynayacağız o oyunu. Tam ben o oyuna geliştirme yaptım. Oyunu iyice öğrendim, pardon. İyice öğrendim ve tam bir tane çalışıyorum. Tabii şöyle göstereyim, ben burada oynuyorum. Okulum bir var. Okulum bir var. Bunu biliyorsunuz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Neyse, ben size bir yeri göstereyim arkadaşlar. Bu otobüs %2 dördüncü tam 5 oldu arkadaşlar burada. İki TL 88 TL. Ben sırayla gidebilecek yani. O yüzden dördüncü aldım. Beşinci aldım. Bir arkadaşlar, ben buradan para çekiyorum. Çünkü annem kızıyor. Bir para. Yani ben çok para vermiyor. Fazla almıyor. Neyse. Şöyle seferleri girelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, uydu girişi bir de Azerbaycan ülkesinde bir tane 7 dakika sürüyor. Aslında şöyle arkamda yok. Ben hemen durduracağım. Bir de internet kısmında yok. Ne oldu? Şöyle. Neyse. Ben şimdi sefer belirleyeceğim. Uzun bir sefere. Lankaran'dan Nakhchivan'a gideceğim. Arkadaşlar, ilk önce şehri geçmek istiyorum. Şimdi Türkiye'ye gitmek istiyorum. Daha Tekirdağ şehri var. Zaten şu Azerbaycan ülkesinde son şehrini de aldım ben Türkiye'ye geçeceğim. Neyse, ben yolculuk seçeceğim. Geleceğim en alttan. Tamam, şöyle bunlardan alacağım. Yani arkadaşlar, 470 lira çıktı. Ve 50 en çok yapmak istiyorum. Çünkü bana çok para lazım ki bana. Yoksa alamam. Alırım yani. Arkadaşlar, bir de ben şeyden oynuyorum. Tabletten ben bilgisayarımda yani. Evet, bilmiyorum. Olur da araba parasını falan aldım. Böyle güzel gidiyor. Evet. Tamam, her şey tamam. Zaten ayarlamışım. Evet arkadaşlar, şimdi süresi bitene kadar süresi bitti. Evet, şimdi gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda başlamak üzere.
Başlıyor. 3, 2, 1, tamam. Arkadaşlar, burada bir şey söyleyeceğim. Ben Azerbaycan ülkesindeyim ve Azerbaycan dilinde oynuyorum. Bakın benim de avtobus. Çok garip. Arkadaşlar, burada ben kamerayı farklı bir yere alacağım. Şimdi herhalde aynen almam lazım. Ben şimdi şuraya alsam iyi olur. Orada işimiz yok. Bak ben orayı bir halledeyim. Heh. Tamam. Şimdi oraya koyabilirim. Şöyle açalım. 120. Ben geliyorum. Şunu tamam. Ben yemek de yapacağım. Aa, bir dakika arkadaşlar. Aman aman tekte olsun. Ben az önce oynamıştım ve tek yapmıştım. Hadi tekte.
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle. Please take your seats.
Tamam. Bir dakika. Aslında tuşuna bastım. Birazcık elim gözüküyor çünkü kamera bu tarafında duruyor şu an. Otobüsü gördünüz zaten. Efsane.
Let's get started. Drive safe.
Yavaş. Tamam. Ben açayım şunu. Yağmur yağıyor. Yemekler.
Dear passengers, catering will be provided shortly.
Şimdi
Please move your seats up and set up your tray tables. Enjoy your meal.
İnşallah iyidir. Orada biraz kasıyor sanki.
Turn left.
İnşallah ceza falan hiçbir şey olmadan gidiyoruz. Mükemmel bir yolculuk. Bu ikinci videom olabilir çünkü daha önceden kuzenimle bir tane yarışma videosu çekmiştik. O zaman daha ben tam bilmiyorum oyunu. İlk araba vardı.
Continue straight.
İşte tamam, farlarımızı açmamıza gerek yok şu an. Ya gözümüz ha, anladım. Politika falan. Ama hemen geçeyim şuradan hızlı. Arkadaşlar yalnız şu dedikleri şeyler onların ne?
Dear passengers, catering will be provided shortly.
Çarpmayın dedim çarp.
Please move your seats up and set up your tray tables. Enjoy your meal.
Ya kırmızı ışıkta niye geçiyorum Bir de bak gelecek bunlar şimdi arkamdan düğütleyecek kırmızı ışık. Siz geçeceksiniz geçin. Geçin kendiniz. Biraz ceza yorumlusunuz. 1637 kilometre. Bayağı bir uzun olacak. O yüzden ben gaza basacağım. Bu arada otobüs istasyonu var. Ama telefon falan. Şöyle şurada bayrak var. Azerbaycan bayrağı yok. Evet. Yok. İnşallah 2023'te o yeni ülkeler falan açılır. Bir de yeni bayraklar gelir falan inşallah. Birazcık oyunlar gelişir. Arkadaşlar şuradan geçeceğim.
Dear passengers, catering will be provided shortly.
Vallahi arabalar falan geliyor.
Please move your seats up and set up your tray tables.
Ben bir de kaza falan da yapayım. Ben o yüzden gideceğim.
Enjoy your meal.
Taksi aman çarpmayalım. Böyle. Tam 1400 kaç? Anlayamıyorum ki hemen oluyor ya 1443. Şimdilik yemek falan ikram etmeyeceğim. Zaten çabuk bitecek gibi. Ben bu yolculukları çabuk bitiriyorum. Siz anlamıyorsunuz. Allah oyun kastı. İnşallah kaza yapmam polis. Bir de polise çarpmayayım. Çok fazla ceza yerler.
Dear passengers, catering will be provided shortly.
Allah dön.
Please move your seats up and set up your tray tables.
Dön. Dön. Dön.
Enjoy your meal.
Yoksa kaza yap. Allah'ım etme. Allah'ım etme. Araba ne oldu arkada göremiyorum ki ne oldu. Neyse ben şöyle geçeyim. Gitmeyelim. Hadi. Hadi az kaldı. Ortada kaldı. Lan. Oy. Dibimizdeymiş. Ben ortadan gideceğim. Ortadan gideyim. Yapıyor. 67 lira gidecek ya. Neyse şurada tüm öyle kapanmalı şeyler yapmayın. Para tam geçelim. Acaba ceza yerim zannettim. Ya şimdi sen niye geliyorsun ya? Bir de şöyle büyük diyorsun. Sen bana gelip çarpıyorsun. Benim suçum ne oluyor? Gidelim.
Hala 1000 kilometremiz var. 1000 kilometre ise okulda öğrendim. 1 milyar kilometre falan. Yani 1 kilometre 1 kilometre kaç? Unuttum ya. Tabi daha konulara falan yeni geçtik. Bugün öğrendik ama hatırlamaya çalışıyorum şu an arkadaşlar. Ha doğru ya, 1 kilometre 1000 metre. Yani biz 1 kilometre bile gitsek 1000 metre gitmiş oluruz. Mesela 340 kilometre gidiyorsunuz. 340 bin kilometre gidiyorsunuz demek. Ama kilometre diyorum, metre. Ama bunları inşallah şeydedir, uzunluk ölçüdedir. Yoksa bu konularda hata yapmamış olurum inşallah. Dön, dön. Ha, evet, doğru söylüyorum. Şimdi hatırladım. Okulda işlemiştik. Kitapta öyle yolculukla ilgili şeyler gözüküyordu. Şu anda ay oyun iyice kastı. Bir de video çekiyorum ya arkadaşlar. Bir dakika. Hala çekiyorum. Çok çarptık. Bak bozuldu. Arkadaşlar çok çarptık. Arkadan falan da. Ya arkadan niye geldiniz şimdi? Aynadan görün arkadaşlar. Bak, bak aynadan. Göstermiyorum ki. Ay. Bunlar da çok yavaş gidince kaza yapıyorsun, sonra büyüyorlar. Şu anda yüzlere düştük. 100 kilometre. Evet, çoğaldı kilometremiz. Yani çok. Çok çok çok. Ben kenara geçeceğim. Nasıl geçeceğim? Hadi. Arkadan geliyor. Ya böyle git. Ne güzel yok diyecektim öyle şey. Varmış ya. Hiç sevmiyorum şu şeyleri. Bekletiyorlar bizi. Ama bu tarafın boş olması da garip. Garip garip garip. Heh, geçin yani ortaya. Ben de şuraya gideceğim. Oh mis gibi. O zaman kardeşim var ya. Sustum. Garip. Yok. Neyse.
Neyse siz onu boş verin. Ben gideyim. Vallahi arkadaşlar yapabildiğim kadar ne yaptım bu kadar. Yani daha fazla bir şey yapamam. Geliyorsa ses. Neyse video bitince görürüm artık. Bu arada ben böyle yokuş yolunu hiç görmemiştim. Yani ben kaç gündür geçmiş mi bu daha? Ha yok. Evet, buradan inşallah stop yerine fazla çıkmam. Bak, oyunda konuşma şeyi olsaydı stop yerine falan çıktım mı söylerdim frenler bozuk diye. <laughs> Dur. Azıcık daha gidelim. Hadi hızlı ol. Devam et. Evet, gidiyoruz. 670 kilometre. Dön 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 dön. Ya git. Ya git git. Arkadaşlar birazcık hızlı gidiyor. 603 794, aman 700 diyorum ya. Kafa gitti bende iyice. 500 kilometrelerde ben gitmişim 600 700 diyorum. Hadi dön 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 dön. Hadi. Of. İyi. Arkadaşlar azaldı iyice. Birazdan varırız. Dön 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 dön. Sağ sağ sağ. Çok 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 ya. 427 kilometre. Arkadaşlar oyun çok kasıyor. Çok kasıyor.
Allah Allah, kameraya da bakıyorum, oraya da bakıyorum. Ben şunu bıraktım zaten 120 kilometremiz açık. Ben bir mola versem mi ya? Yok daha ver. Mola yeri zannettim, tamirci çıktı, ne alaka? Motorum falan hiçbir şey olmadı. Ha, 300 kilometre azalmış. Şu an. Evet. Gidiyor. Azalıyor da ben bu tuşa basmadım ki. Ben buna bastım. E şimdi niye? Evet. Allah kaza yapmaz inşallah.
Exit right.
Arkadan mı?
Turn left.
Arkadan gelme. Tam vaktinde. Keşke şöyle Arap kullanma şeyim olsaydı. Şöyle oyunda görüyorsunuz Xbox'un onlardan olsaydı. Bilgisayarım da olurdu. Belki tablete bağlanıyordur ama sadece olsam o bile yeter yani tablete bağlanıyorsa. Ama tablette nereye bağlayacağım belli değil. Evet, 100 kilometre. Tamam, birazdan o biter. Zayi yapmayayım. Tableti düzgün tutup kamera ikide bir sallanıyor. Sağ sağ. Vallahi dayanamayacağım artık. Azıcık hızlanayım da. 100 kilo ama 100 derece hızındayız. 110, 108, 105, 102, 99, 98. Tamam arkadaşlar, şu dönüşlerde varmıştım. Var ama varıyoruz demektir. Aman aman aman. Ay! Polisle ambulans yan yana. İmdat.
Continue straight.
Ya şurada az bir yer kaldı ya. Bize bunlar çıktı başımıza. Vallahi kaza yapacağız. Vallahi. Sonra ceza yiyeceğiz bak, benden söylemesi. İyice dibine geldik. İmdat. İmdat. Dön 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 dön.
Turn right.
Aman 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 aman.
You have reached your destination.
Ha doğru ya. Lankaran'ı ona Nakhchivan'a geldik değil mi? Herhalde mi? Neyse ben bakarım şimdi. Şimdi şuraya bir dakika azıcık geri gidelim. Otobüsler tam durmak istiyor. Tam eşitlik. Şimdi geri gittik. Tabii çok gittim çünkü dibine geleceğim. Çarptık 92.
İnşallah olmayan
Dear passengers, we arrived at our destination.
Evet.
Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any.
Açın. Aa evet, bakın arkadaşlar.
Thank you for traveling with us.
Gördünüz mü? Çok bu kadar rahat gelmemiştim valla. 9000. 9000 çok iyi. 9380. Evet arkadaşlar, şimdi ben 5. otobüs alışımı göstereceğim. Evet, göstereceğim şimdi. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Şuraya gidelim de tam bu 5. araba çok iyi olacak. Araba kullanıyor değil mi? Bir dakika. Zaten benim 5. otobüsüm var. 6. otobüs benim. 5. işçi seçelim. Geç. Geç. Arkadaşlar görüyorsunuz bak. Bir de şu ikisini de alalım. Şu ikinci şu şeyi de gördünüz zaten. Şunu göstermiştim az öncesinde. Tamam. Bir dakika. Bunu görüyorsunuz. Bunu kullandık zaten az önce. Evet bakın. Yutong alacağız. Yine Yutong ZK 68 M. Birazcık garipmiş. Birazcık küçük ama konforu 2. Azıcık rahat olacak. Evet, şimdi ben geri gideceğim. Şu anda tam olduğu yerde yapıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.